Sen de yesene. Kaşığın var. Ay üstüne gelecek. Bunun adı neydi anneciğim? Adı neydi onun? Kivi. Bak portakal. Ne yiyorsun sen şimdi? Hı? Avokado. Güzel mi tadı? Nefis değil mi? Güzel, çok güzel aslında. Evet. Niye öyle yapıyorsun? Bebekken çok yediriyordum sana. Nefis. Beğenmedin mi? Ama güzel. İçine muz da koydum. Nefis.
Baba.
Baba geliyor, evet.